Ama şu anda siz de bizim mülkümüzdesiniz.
Şu anda güvenlik tedbirini ihlal ediyorsunuz bakın.
Tamam.
Hanımefendi, karayollarının 15 metre gerisi de karayollarına ait yani lütfen.
Alınan güvenlik tedbirlerini ihlal ediyorsunuz hanımefendi.
Hanımefendi uzaklaşır mısınız?
Sen hanımefendiyle beraber.
Hanımefendi şöyle uzaklaşın lütfen.
Bak burası benim mülküm.
Tamam olabilir.
Tamam.
Mülkçüde bir şey demeyiz ama şu anda kayıt çekerek bizim aldığımız güvenlik tedbirini zafiyete uğratıyorsunuz.
Buradaki eve Dursun abiye
Hanımefendi kapatır mısınız? Şu anda bakın yapılan şey hukuksuz.
Neden?
Bizim güvenlik tedbirimizi ihlal ediyorsunuz.
Yo, hukuksuz değil.
Bak şu an sizin yüzünüzde bak emniyet tedbirini ihlal ediyorsunuz bakın.
Bakın arkadaşlarınız da beni çekiyor. Arkadaşlarınız beni çekiyor.
Onlarla konuşuluyor. Bak siz çekiyorsunuz diye biz çekiyoruz.
Yo.
Evet kapatırsanız biz de kapatacağız.
Kapatıyorum, hadi kapatsınlar.
Tamam kapatın, kapatın.
Kapatsın, kapatsın.
Tamam kapatın.
Önce onlar kapatsın, kapatacağım.
Hayır kapatın, kapatalım biz de.
Kapatsınlar, kapatacağım.
Hanımefendi bak şu anda emniyet tedbirini ihlal ediyorsunuz bakın.
Hayır, hiçbir şey yapmıyorum.
Yaklaşmadığı sürece çekebilir.
Gördün mü?
Tamam uzak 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 durun.
Ben şu an misafirle gidemiyor muyum? Musa Bey'in yanına misafirle gidemiyor muyum? Ben bir arayayım kaymakamı.
Bu da yine sabahın hareketliliği. Tam bizim işte bekleme yaptığımız yer. Yani çadırlarımızın önü. Bu şekilde araçlar orada diziliyor. Tam da bizim çadır alanımıza girdiğimiz yer. Burası zaten biliyorsunuz bizim çadırlarımızın söküldüğü yer. Yine bu şekilde askerler. Burada bir de bir tane daha var. İleride caddenin ortasında bir tane daha var. Bu şekilde yoğun bir hareketlilik devam ediyor. Evet. Görüyorsunuz.